Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 59. sezonun ikinci savaşını göstereceğiz. Rakibimiz The Book of Vishanti. Bunlar savaş ittifakı. Savaşa çok odaklanıyorlar. Benim takımım Vox, Jack ve Örümcek Kadın olacak. Evet. Örümcek Kadın'ımı arkadaşlar son dövüşümde 200 kopya yaptım bu arada. Artık titanları biriktirmeye karar verince artık taşları tutmaya gerek kalmadı çünkü. Halen de 80 taş falan var gerçi. Evet, ilk rakibimiz By Sinister. Hem de kopyasız bir R3 bu. Burada öfke karosu parlatma var. Jack'i kullanacağız direkt. 5 şiddet aldım biliyorsunuz, parlatma açıyor. Ama Jack kritik vurmadığı için neredeyse hiç tetiklemez bu karoyu. Kritik vurduğumu gördüğünüz gibi kırmızı sekme hasarı yapıyor ve çok güzel veriyor hasarı. Güçlendirmeler de basılı. Jack'in kopyalanması gerçekten güzel oldu. Lazım bir şampiyon çünkü Jack mutlaka şeye. Bu arada Andaç buna şey daha iyi olabilir belki. Yeşilcin Andacı var. Sentinel bağladım şimdilik. Mesela Sentinel Andacı'nda enerji direnci de kırıyor falan filan. Şey de var. Yakmaların süresini de uzatıyor ama mutantlara yakma değil plazma atıyor. O yüzden o etkili olmuyor. Evet, By Sinister dövüşünü çok rahat çıkardı gördüğünüz gibi. %100 çıktık. 34 saniyede. Tekle 2'ye bitiriyor zaten. Devam ediyoruz. Vox sadece bu Penny Parker içinde. Vox biliyorsunuz güç yakmasına da bağışık. İyi bir hero. Ne diyecektim? Burada 170 kopya falan Vox. Vox'un kopyası ne kadar yüksekse valla tek seferde bitirme ihtimali o kadar iyi arkadaşlar. Ama tabii burada yavaş dövüştüm ben. O yüzden tek seferde bitirmek gibi bir şeyim yok. Vox aynı zamanda global saldırı da değil. O yüzden şu güç patlamaları bittiği zaman canımız gidecek. Evet, otoblok yapmasın diye hemencecik L1'e attım. Yapsaydı da problem olmazdı gerçi. Çünkü güç yakmaya bağışık olduğu için canı gitmez. Gücü de çalınmaz. Sersem bağışıklığı var bu karoda. Yere devirdi mi de arkadaşlar bunun etkisiz bırakma ve zırh kırma bağışıklığı 15 saniye etkisiz hale geliyor ama zaten zırh kırma veya şeyle işimiz yok etkisiz bırakmayla. Şu üstümüzdeki güç patlamaları bittikçe hasar alıyoruz sadece. Özel saldırılarda duraklatılıyor. O hasar biraz daha fazla olabilirmiş bence arkadaşlar. Ha, çok az hasar veriyor. Biraz daha fazla olsa global saldırı getirmemiz inanılmaz şart olurdu çünkü. Evet. Bu L1'i de attıktan sonra oldukça rahatlıyoruz. Vox en iyi Penny Parker counterlarından çünkü biliyorsunuz. Ve indirdik. Rahat bir dövüştü. Devam ediyoruz. İkinci kısımda yedek kaldım. O yüzden direkt es geçeceğim ikinci kısmı. Yazsalar da şu Jean'e de Jack'le girseydik keşke de. Karos'u ne onu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Belki sakıncalıdır Jack'le girmek. Yani Hitmonkey'i bile örümcek kadınla alırdım çünkü ben.
Bazı becerileri kesiyor biliyorsunuz. Mesela Kork bile kesersiniz örümcek kadınla. Evet, sırada Onslaught var. Bu dövüşte acele ettim arkadaşlar. Göstereceğim nedenini. Şu karoları bile hızlı okumuşum, geçmişim resmen. Hakikaten <laughs> hemen bırakmışım. Evet. Burada 3 siper yaptığımız zaman üstümüze ruh dikeni alıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Ben onu hiç takmadım. Başta göstereceğim. Evet, vurarak başladık. Bir de karışım ustası var. Bakın çift siper yaptığım için 2 yük oldu direkt. Ve üçüncüyü de verdik. Üstümüze ruh dikenini aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz el becerisi yaptığımız zaman hem şey alıyoruz hem de şu siper takviyesini alıyoruz Jack olduğu için bu. Hemen onları kaldırmamız lazım üstümüzden. Tek bir özel saldırıda deli gibi canımız gidiyor çünkü bu yüzden. Jack otomatikman siper takviyesini açıyor. Kopyasız olsa açmazdı bu arada. Kopyasız olması burada daha çok işimize yarardı. Evet, şu anda yükü aynen yine 6'ya çıkardığımız için yine üstümüze ruh dikeni aldık. Sonra burada ruh dikenini neye göre aldığımızı unuttum ben bir an arkadaşlar. Devam ediyorum. Ne olur ne olmaz karışım ustasını da tetiklemeyeyim dedim. Şimdi el becerisi yapmamam lazım benim burada. Direkt canım gider çünkü. Allah'tan iyileşmemiz pasif. Evet, ruh dikenimiz gitti. Sipersiz oynamaya başlıyorum artık. Ne olur ne olmaz. Tabi bu üstüne koşuş yaptığımız için karışım ustası çalışıyor. Siper de yaptığım için yenileme yapamıyorum artık zayıflatıcılardan. Şu anda %18'e indik. Suikast ustalığı varsa adamın aktifleşti. Evet, yine kaçış yapacak burada. Karışım ustası ötürü. Orta hafif yapmak daha iyi. Ve şansa burada hep ağır saldırılarına teşvik ettirdik onu. Ve sonra L2'miz doluyor ve rahatlıyoruz. Çok rahat, sakin dövüşmeye başlıyoruz burada. Ve indirdik. Evet, siperi çok abartmayacağız burada. Eğer takviye bağışıysanız istediğiniz kadar abartın gerçi ama <laughs> yine de dikkat edin. Evet, devam ediyoruz. Sıradaki dövüş Arnim Zola. Örümcek kadınımızı burada kullanacağız. Burada sersem bağışı, parçalama ve zehir karosu var. Bir yaralanmama basıyorum ne olur ne olmaz. Evet, klasik vurarak başlama, alıkoyma yapma. Alıkoyma yapınca biliyorsunuz ekstra bir hiddet daha basıyor. Evet ve örümcek kadının geriye çekilme mesafesi çok fazla arkadaşlar. Bu sayede Arnim Zola'ya ağır saldırıyla karşılık verebiliyor. İyi Arnim Zola counter'ı bu. Öyle müthiş hızlı almaz ama iyi Arnim Zola counter'ı gerçekten. Evet, şu an parçalama var diye acele etmedim. Yavaş dövüşüyorum. Bir parçalama alsak can yenileriz çünkü. Gördüğünüz gibi can yeniliyor.
Evet, 10 yük oldu. Bakalım ne yapıyormuşuz. L2 attım. Biliyorsunuz hasarlarını özel saldırılarla vermiyor bu. Yine iyi, aslında özel saldırılarla da veriyor ama daha çok güç iğnesiyle vereceğiz burada. Evet, ağrımızı attık önce. Bir tane daha ağır atıyorum ve sonra bunu L1'e bağlamaya çalışmışım arkadaşlar. Olmamış. Fantazi denemişim. Olsun. Yine de hasarı verdik ona. Şimdi muhtemelen uyuyacağız. 23 yük fazla çünkü. Ağır atmaya çalışsam bile uyutacaktır bu bizi. Bir kere uyumaktan bir şey olmaz. Zaten yaralanmama var. İki kere vuruyor bizi. Evet, yola devam ediyoruz. L1'imi attım. Şu kırmızı etki kalkmadan aslında atması lazım. Yoksa ölürdü ama kalktığı için arkadaşlar ölmüyor. Bir kere daha biraz daha dövmemiz gerekecek bu yüzden. Zaten az bir canı kaldı. Düz dövüşüyorum ondan sonra. Ve bitiriyoruz. Çok iyi bir hero değil mi arkadaşlar? Çıktık. Evet. Son dövüşe geliyorum arkadaşlar. Son dövüşü daha sonra yaptım. Son dövüşte Örümcek Kadın artık 200 kopya. Ölümsüz Thanos'a gireceğiz. Artık 200 kopya oldu. Burada ıska özelliği de var ya arkadaşlar. Örümcek Kadın'ın güzel bir yanı, eğer ıska geçerse üstüne kaçış yükü alıyor ve kaçıyor. Deli gibi kaçıyor. Çok güzel koruyor yani sizi. Durdurulamaz'a vursanız da kaçar bu arada. O yüzden tam örümcek kadınlık bir karo burası. Daha iyi seçenekler var tabii ki bu karoya ama ben örümcek kadınlığına girmek istedim. 200 kopya örümcek kadınımızın ilk dövüşü arkadaşlar bu. Evet, alıkoymayla 2 hiddet gördüğünüz gibi. Gerçi tek hiddet alıyor alıkoymada ama eğer o esnada hiddet yükü birikmişse 2 tane alıyormuş gibi görünüyor. Evet, durdurulamazı kendimiz ayarlıyoruz. Şu an uzakta bekliyorum. Sonra burada arkadaşlar bir şey fark ettim. Onu <laughs> baksanıza havaya vuruyorum. Adam dibimde orta saldırıyla bana geliyor. Hafif saldırımız havaya vuruyor ya. İnanılmaz yani. Rakip olsa oho biz havaya vururuz. Dibimizdeki adama bile havaya vuruyoruz arkadaşlar ya. Bu oyunun ne kadar şerefsiz olabildiğini <laughs> arada hatırlayın bunlardan. Şimdi bundan sonra tabii orta saldırıyla devam ediyorum orada. İlk önce ıskayı onun üstüne verdim. Şimdi durdurulamazı şansı açmadı şu tuzağa düşürülmüş zayıflatıcısı sağ olsun. %30 yetenek isabeti kaybediyor. Valla bütün her şeye erişimi var neredeyse örümcek kadının ha. Şu durdurulamazı da açtırmaması var ya, inanılmaz bir şey. Ama zorlanmalar başlayacak şimdi. Bakın şey yaklaşıyor, bocalama yaklaşıyor ve L1'i ıskaladım gördüğünüz gibi. Iskaladığım için hiç şey atamadım. Güç iğnesi atamadım. Yine şey geliyor. Bocalama gelmedi. Bazı yetenek isabeti azaltmasından gelmiyor. Yine geliyor. L1'e alıkoyma yaparak bu arada hiddetlerimi yeniliyorum. Yani özel saldırı alıkoyma yaparak hiddet yenileme çok güzel bir şey gerçekten. Gene alıkoyma, ay, bocalama geliyor ve bakın kaçış açıyor. Kaçış yapmazsak bu arada dolum süresine de girmiyor. Bu arada duvara geldik. O yüzden bir tane L1 atıyorum artık. Bakın garanti pasif hiddete çeviriyor bütün hiddetleri. Ve burada bir yürüyerek vurma söz konusu. Ondan sonra L1'ini atıyor.
Tetikliyoruz artık. Yine şey yaklaşıyor. Bocalama. Yine açmadı. Yetenek isabeti azaltması sağ olsun valla. İki kere daha geliyor. Bocalama bir kez daha geliyor. Hemen geldi. Evet, bu kez çalışmadı. <laughs> Bekliyoruz. Hemen bir L1 verelim. %25'e inecek canı şimdi. Evet. Şimdi durdurulamaz bez alıyoruz. Bakın orta saldırıyla bu kez karşılık veriyorum. Onu da alıkoyma sayıyor biliyorsunuz. 17 hiddet oldu ha Thanos'un üstünde. Bir yakalansak mahvolacağız. Bakın Allah'tan burada ölürdük. O 17 hiddetle bizi parçalardı. Kaçış yapıyor Allah'tan ki kurtuluyoruz. Evet gene geliyor. Ha? Hiddetler gitmişti üstünden Allah'tan çok vurmadı. 5 hiddeti falan vardı. Evet hemen L1'imizi atıyoruz. Bu durdurulamazımızı da aldık. Yine şey geliyor üstümüze, bocalama bekleyeceğiz. Yine bocalama geliyor. Hemen siper ağır yapacağım burada galiba. Aynen ucundan yetiştirdim. Ve bocalamayı ona verdim. Durdurulamazı var şimdi. Yine kaçış açtı. Durdurulamazı vurunca da kaçış açıyor. L1'imizi atıyoruz ve bitiriyoruz. Vallahi uzun sürdü ama güzel dövüştü ha. Evet, bu savaşın sonunu beklemeye gerek yok arkadaşlar. Bu son dövüşümdü zaten. Savaşan bir ittifaka karşı oynadığımız için zaten <laughs> mağlubiyetli sonuçlandı direkt buradan belli. Neredeyse bitirmek üzereler. <laughs> Bizimkiler 9 kere ölmüş bile. 95 kilo olana kadar. Evet. Hedefimiz her zamanki gibi usta. Hep usta oluyoruz genelde. <laughs> Son 2 sezon önce mi 3 sezon önce mi Platin 1'de bitirmiştik sadece diye hatırlıyorum. Evet, bu hedefte devam ediyoruz yolumuza. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.